Onun taşlısı da var şöyle.
Hatay'da sarraflık yapan Ahmet Güney, düğünlerin sıklıkla yapıldığı bu günlerde vatandaşların kalpazanların tuzağına düşmemesi için sahte altınla gerçek altını ayırmanın püf noktalarını anlattı. Evlenecek çiftlerin heyecanla beklediği yaz aylarının gelmesiyle birlikte düğün sayılarında gözle görülür artışlar yaşanmaya devam ediyor. Evlenecek çiftlerin ve vatandaşların bugünlerde en korkulu rüyası ise sahte altın olmuş durumda. Hatay'da sarraflık yapan Güneyler Kuyumculuk Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Güney, vatandaşların dolandırıcıların tuzağına düşmemesi için önemli tavsiyelerde bulundu.
Elimizde iki tane altınımız var. Bu altınlardan bir tanesi sahte, bir tanesi de gerçek altın. Bunların özgül ağırlıklarını elimize aldığımızda hafifliği hissedebiliyorsunuz. Bunda da aynı şekilde bir ağırlık hissedebiliyorsunuz. Altının ağırlığını hissedebiliyorsunuz. Bu sahte olan altın iki birim baskı uyguluyorum, bir türlü yumuşamıyor. Buna iki birim baskı uyguluyorum. Gördüğünüz şekilde yumuşuyor. Aynı şekilde buna beş birim daha şiddetli bir baskı uyguluyorum. Hala ezilmiyor. Buna ise daha şiddetli baskı uyguladığım anda ezildiğini göreceksiniz. Burada sahte altın içine katılan, katılan alaşımlarla sertliği sağlanıyor fakat gerçeği yansıtmıyor. Yaz aylarındayız. İnsanlar düğünler yapıyorlar. İnsanlar yine dostlarına takılar takıyorlar. Bu dönemde kalpazanların hedefi olan bu insanların mağdur olmaması için sahte altını gerçek altınla ayrıştıran özelliklerden bahsetmek istiyoruz. Burada elinize aldığınız altın özgül ağırlığıyla beraber hafif gelecektir size. Altını elinize aldığınızda daha e, kıvamında ve daha tok ve altın ağır hissettirecek kendine. Kalpazanların bu şekilde mağduriyet yaşatmaması için bizim tavsiye, tavsiyemiz genellikle bilindik ve sizin güvendiğiniz ve sürekli tek bir kuyumcudan alışveriş yaparak süreci ilerletmeniz sizin faydanıza olacaktır. Takıları taktığınız zaman da üzerine isminizi yazmanız halinde bir aksilik olması durumunda size müracaat edilip sizin de kuyumcunuza müracaat ederek mağduriyetin giderilmesi yönüne gidilebilir. Ya tabii şimdi hassas olmak lazım. Sen bana bir takı takıyorsun, heyecanla alıyorum. Avucumda bir avuç altın. Kuyumcuma geliyorum, nakite döneceğim. Araba, ev, balayı vesaire için ihtiyacımı gidereceğim. E bir bakmışsın ki altının bir kısmı ya düşük ayarlı veya sahte altın. E burada hayal kırıklığı yaşıyor insan. Dolayısıyla bu hayal kırıklığını gidermek için e, doğru düzgün hamleleri yapmak lazım. Başında önlemini alıp o şekilde ilerlemek lazım.
Bence çok önemli. Yani bugün biz kendimiz firma olarak elimizden geldiğince tedariğini yaptığımız firmaları da denetliyoruz ve biz bu süreci müşterilerimiz, misafirlerimiz adına çok doğru yönetip onlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Onlar mağdur olmasın, bırakın mağduriyeti. Eğer onlar mağdur olur ise bize tekrar müracaatlarında biz çok mahcup oluruz. Bu mahcubiyete gerek görmeksizin biz kendimizi garantiye alıp müşterimize, misafirimize servisimizi ve hizmetimizi vermeye çalışıyoruz.